Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hepsiburada'dan aldığımız Waveboard kaykayımızı açacağız. Amcam bana yardım etti almamda. Kargodan, Aras Kargo'dan aldık ama kargo pek özen göstermemiş. Kutumuz böyle çökmüş, yırtılmış. Şimdi hemen kutumuzu açalım. Dur. Evet arkadaşlar, kutumuzu açtık ve yeşil renk aldık ve çantayla gelmiş. Şu şekilde kaykayımız. Parmağından açıyoruz. Rengi çok güzel. Çantası da böyle. Ve bu tekerlekleri sıkacağız herhalde biz. Böyle yanında anahtar çıktı. Ne için ki bu? Tekerleği sıkacağız biz bunlarda. Şöyle.
Evet, alyan anahtarları. Tekerlerin sıkılması için, açılması için alyan anahtarları.
Şuradan mı? Şunu da şuradan açalım.
Bunlar sıkılmış zaten kızım. Bunu neden şey yapıyorsun ki sen?
Bilmiyorum.
Bunlar sıkılmış zaten. Bunlar sıkılmış. Tamam.
Tamam değil mi?
Evet. Sıkılmış. Kaldırıyorsun onları. Bunları da bir kontrol edelim.
Evet. Sağlam ve düzgün bir şekilde gelmiş.
Yeşil renk kaykayımız, iki tekerlekli kaykay. Sallanmayla hızlanıyor.
Bunu ne zaman deneyeceksin bunu?
Çantası da bugün öğlen olduğu için hava şu anda bayağı sıcak. Akşama süreceğiz. Sizlere de göstereceğiz arkadaşlar. Böyle kaykayımız da çok güzel. Hareketle hızlanır. Şöyle hareket ederek hızlanır. Denge bunda kurmak biraz zor yani. Arka kısmı şöyle tutma olan kısımlı yer. Arka kısmı burası. Ön kısmı da bu kısım. Zaten arkayla giderken teker yamuluyor böyle. Bineyim mi?
Burada binilmez. Burada yer mi var? Balkon burası. Ne yapacaksın? Akşam deneyeceksin.
Tamam.
Hava biraz serinlesin. Şu anda hava çok sıcak. Yaklaşık 40 derece sıcaklık var dışarıda. Evet.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.